Merhaba arkadaşlar. Kamp kurmaya ne dersiniz?
Biz o yüzden mi topladım buraya Doruk? Ay kampa bayılırım. Acaba nasıl bir kamp yapacağız? Kamp ateşi de yakalım mı?
Evet olur.
Ben bayılırım kamp ateşine. Hadi başlayalım. Kim yapacak peki?
Hepiniz bana yardım eder misiniz?
<gasps> Oo çok güzel.
Yay!
Ben ilk önce yardım edeceğim. Aa, ben hızlı yaparım. Beni seçer misin Doruk?
Bakalım kimi seçeceğim.
Oo bence beni seçecek arkadaşlar. Ben de güçlüyümdür bak. Göbeğimi görüyor musun? Bacakları güçlü, kolları. Beni seçebilirsin. Ben Hayri.
Ben şimdilik olarak Sonic'i seçiyorum.
Oo işte bu böyle yapılır dostlar. Beni seçti ilk önce. Bakalım başka kimi seçecek ya? Beni yani güçlü kollarım yok ama kamp ateşini güzel yakarım.
Aa, o zaman sen kamp ateşi yatıcı ol.
Tamam olur. Hadi çadırı kuralım bakalım. Sana kimler yardım edecek?
Ay bu lazım örtüyü. Örtelim bakalım. Buraya ne yapmam lazım? He, çadırı dikleştirmek için ip. Sandalyeleri koyacağım.
Hadi koy bakalım.
Ne yaparlar?
Hadi.
Sizin burada ne işiniz var?
Oh, ay biz de geldik yardıma ya. Bizi kenara al da. Sandalye koyacak mısın? Bakalım sandalyeden nasıl bir çadır olacak?
Tabii ki.
Ay burada mı kamp yapacağız Doruk?
Evet.
Oo nasıl bir kamp olacak acaba? Çok heyecanlıyız. Ay Doruk ben de çok heyecanlıyım. Kamp hiç yapmamıştım bu zamana kadar. Merak etme ben de bambu toplar gelir hepinizi yediririm. Ya biz bambu mu yiyoruz ya? Biz bambu yemiyoruz. O zaman siz için başka şeyler toplarım.
Şimdi sandalyeli. Sen de bana yardım eder misin?
Tabii ki de Sonic iş başında. Sonic hemen Doruk için hızlı bir şekilde yardım eder. Tut bakalım o taraftan. Oo, tutuyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Hadi çek bakalım, kaldır bakalım Doruk. Aa, dur, dur bakalım. Evet, döndürdük. Biraz daha yana döndürmemiz lazım bence. Aa, ah. Hadi bakalım. Döndür bakalım Doruk. Oo, ilkini yaptık. Sıra ikincide.
Örtüyü de şuradan çekeyim.
Oh, şu yastığı da çekelim arkadaşlar buradan. Evet. Ay, altıda kalmak istemiyorum. Çekilin. Ay çekilin. Doruk ben burada otursam beni taşıyabilir misin? Bence arkadaşlar beni taşıyamaz. Ben ağırım ya. Bu sandalyeyi kaldıramayacak şimdi burada.
Gerçekten daha ağır, nasıl kaldıracağım? Ben seninle bir deneyeyim o zaman.
Ay tamam hadi bekliyorum.
Sonic!
Ah ya ben yoruldum. Ben geleyim panda olarak. Pandalar biliyorsunuz güçlülerdir. Ne kadar sakar ve uykuyu çok sevsek de. Hadi bakalım uyuyakalabilirim ama haberin olsun.
Şuraya ters döndü böyle koyacağız.
Aa bu sehpayı çekmemiz lazım buradan. Çek bakalım Doruk biraz kenara. Yavaş çek.
Ay ne kadar güzel çiçek varmış.
Evet hadi bakalım. Çek bakalım Doruk şu tarafa.
Ay.
Ay çok yoruldum. Beni de taşır mısın Doruk? Çok yoruldum. Uykum geldi.
Taşıyalım. İki kişi ben nasıl taşıyorum ya?
Oo Doruk, güçlü kolların varmış senin de ya. Bizi taşıyamıyor. Ha ha, çekemiyor bile bakın arkadaşlar. Aa, çekebilecek mi sizce? Koyabilecek mi arkadaşlar? Çek bakalım Doruk.
He, güçlü olanlar çekiyorum size.
Ay teşekkür ederiz Doruk. Nasıl bir çadır yapacağız?
Şöyle ittir, ittireyim, ittireyim, ittireyim.
Oh. Evet, şimdi ne yapacağız?
Şimdi biraz açalım. Çünkü iğne de girsin. Aradan biraz şöyle ince yapalım. Oy, oy, ince. Ay.
Helal olsun Doruk, tebrik ederim seni. Üstüne şimdi çarşafı örtelim hadi.
Üstüne iğne geçirelim.
Ne yapalım?
İğne geçirelim çünkü yüksek
Ha, yapabilecek miyiz peki iğneyle, durur mu?
tavana kadar değebilir bir de.
Oo, Doruk gerçekten tavana kadar yapabilir misin?
Tabii ki de.
Hey, hepimiz çok heyecanlıyız. Oo, ilk önce beni alacak Doruk. Hadi bakalım çadıra ilk kim girecek? Çok merak ediyorum.
Ben seçeceğim arkadaşlar. Ben karar vereceğim.
Hadi bakalım arkadaşlar, sonuna kadar izleyin. Bakalım çadırımız güzel olacak mı? Kampımızı güzel yapacak mıyız? Ve bu arkadaşlardan kimi seçecek? Bence beni şöyle en öne oturayım da beni seçsin. Evet, yardım edelim. Doruk'a çekelim. Heh, aç bakalım. Aç bakalım. Önü açık kalsın. Yanları kapalı kalsın. Neredesin Doruk? Ah, buradaymış.
Buradayım.
Oh, korktuk bir anda.
Nasıl olmuş?
Wow! Çok güzel olmuş arkadaşlar, bakın.
Sonic, gelebilirsin.
İlk önce beni alacağını biliyordum arkadaşlar. Sizi alır mı bilmem ama ben çadıra giriyorum. Ay ya bizi almayacak mı acaba arkadaşlar? Ben de kamp yapmak istiyordum. Bakalım kim alacak? Ya üstümden insenize ya. Çekilin, Doruk beni alacak belki. Ay bak beni göbüşümden dolayı ben ilk önce bir ineyim de.
Sıranı bekle.
Ya of, beni alacak sanıyordum bu kulaklarımdan, bu göbüşümden ya. Neyse burada bekleyeyim birazcık. Bakın.
İkincisi ayıcık.
Aa, beni istedi. Ha ha, beni istedi arkadaşlar. Evet, çadıra giriyorum. Kamp yapma zamanı. Eğer beni en son alırsa gerçekten de çadırını yıkacağım. Çadırını yıkarım gerçekten.
Üçüncüsü sensin Necati.
Hortumumla. Ah, yıkacağımı anladı galiba. Yapabilirim arkadaşlar. Yani beni almayacak da kimi alacak? Gerçekten de çok güzel bir çadır yapmışsın Doruk. Kocaman, büyük bir çadır oldu bu. Kim alacak acaba arkadaşlar? Ay beni alır mı ki? Yani çok çadır, kapalı ortam sevmiyorum ama yani alır mı ki bizi de? Yani ben de kamp yapmak istiyorum. Arkadaşlarımla sohbet eder otururuz.
Dur düşüneyim, düşünmeme
Aa.
Niloya gelebilirsin.
Aa, beni istedi arkadaşlar. Ha ha, geliyorum Doruk, merhaba. Yavaşça beni de alabilirsin. Çok güzel kamp alanıymış burası. Başka kimi alacaksın Doruk? Sırasını sen söyle de onlar bilmesin bence. Beni seçmesi lazım. Ben istiyordum ya. Herkes sığmayacak galiba. 3 kişiyi alabilecek. Acaba 3 kişi.
Köpecik.
Ah, birisi kim neyi çağırıyor?
Köpecik. Gelebilirsin.
Aha, üstüme çıktın. Ama leopar beni seçti işte. Seni değil. Çekil şuradan. Allah'ım yarabbim. Herkesin üstüne çıkıyor çıkıyor. Geldim Doruk, merhaba. Beni istemişsin. Çok güzel çadırım var benim ya. Bayıldım bu yaptığın çadıra Doruk. <laughs> Evet şimdi.
Sıradaki kişi leopardı.
Aha, ben de geliyorum.
Ya şimdi son kişiyi seçip çok kararsızım.
Yeter artık Doruk, herkesi doldurma çünkü artık sığmayacağız buraya.
Kimi alsam acaba?
Bence kimi al biliyor musun Doruk? Bence Maşa'yı al, hem odun ateşimizi de yakar. Arkadaşlar biliyor musunuz Doruk bir kişiyi sadece çadırını alacakmış, biliyor musunuz? Aa ya. Uf, beni seçmeyecek herhalde. Ya beni de seçmeyecek herhalde. Baksana bir kişi alacakmış. Bizi de seçmeyecek ya. Uf, ne yapacağız şimdi? Bakalım hangimizi seçecek arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Maşa'yı mı? Hayri'yi mi? Pandayı mı? Aslanı mı? Ben çok heyecanlıyım. Gidince hemen onlara odun ateşi yakacağım. Aa, ben de yakabilirim. Ne olmuş sanki? Beni alsa seçse yakamıyor muyum ben? Ben de bambu toplayacağım ya da istedikleri her şeyi toplarım. Hadi bakalım hangimizi seçecek acaba Doruk?
Masha gelebilirsin.
Beni seçti işte. Oo, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar üzüldüm sizin adınıza ama maalesef bir kişiyi seçmesi gerekiyordu. O da ben oldum. Teşekkür ederim Doruk. Hemen geliyorum. Çok kötü olduk. Biz şimdi giremiyor muyuz ya? Of. Tamam biz de gideriz o zaman. Ne yapalım? Odun ateşimiz çok güzel oldu ya. Masha çok teşekkür ederiz. Rica ederim arkadaşlar. Hadi güzel bir şarkı söyleyelim mi? İyi ki varsınız dostlarım. İyi ki varsınız dostlarım. Ya Allah'ım ya Rabbim, kulaklarımı da kapatamıyorum. Bu ne böyle ses ya? Ay, doğru, kulaklarımı kapatır mısın? Gerçekten Maşa'nın sesi hiç güzel değilmiş. Kapat kapat kulaklarımı. Ay, kampta bir dinlenelim dedik. Geldiğimiz şeye bak ya.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü adamısın aynen.
Evet arkadaşlar, bu çadır videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Tutulun.